İşte daha dün kur on dört liraya geçince ne oldu? Başladılar döviz satmaya, değil mi? iki buçuk milyar doları sattılar. Kur kısa bir süre sonra tekrar on dördün üzerine çıktı. Biraz on üç küsürlerde dolaştı, tekrar nerede olacaksa oraya vardı. Şöyle bir saat önce baktığımda on dört altmıştı. Tarihi rekor seviyelerde dolaşıyor. Bakın bugün şu anda bu basın toplantısını, bu haftalık değerlendirme toplantısını yaptığımız saatlerde tarihin en yüksek seviyelerinde dolaşıyor döviz kuru. Yani paramız, milli paramız tarihin en değersiz anını yaşıyor şu an bu toplantıyı yaptığımız anda. Ya bir tanesi de demiyor ki, diyemiyor ki, biz bu borç aldığımız dövizleri niye yakıyoruz arkadaş ya? Niye bunu yapıyoruz? Ya bu kadar, bu kadar bilmemezlik olmaz arkadaşlar. Bu kadar inat olmaz. Hadi tamam, anlıyoruz ki ekonomi ilmine dair basit bir bilginiz dahi yok. Ama kaç kere aynı deneyi yapacaksınız? Kaç kere denediniz? Bu denemelerden bari bir şey öğrenseydiniz. Bu kadar öğrenmeye kapalı bir zihin olabilir mi ya? Sen öğrenmek için okuma. Öğrenmek için ilme bakma. Öğrenmek için işi bilen düzgün iktisatçıları dinleme. Ardından büyük bir deneme yanılma süreci başlat ve her seferinde de batır. Şu anda olan bu. Bakın yine ders almıyorlar. Yine ders almıyorlar. Bakalım bu perşembe günü göreceğiz Merkez Bankası'nın ne yapacağını. Yarın Para Politikası Kurulu'nun ne yapacağını göreceğiz. Niye bir şey öğrenemiyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bir zihniyet meselesi, zihniyet. Eğer yeni bir şeyler öğrenmeye zihin kapalıysa ne anlatsak boş. Geçenlerde beni kastederek ne dedi? Bir de dedi bana ders vermeye kalkıyor dedi. Ama derse ihtiyacı var. Bilmiyor. Bildiğini zannediyor. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın, iktisat ilminde olmayan bir tezi son aylarda ısrarla, inatla gittikçe daha fazla dayatıyorlar. İnat, inat ve ısrarla bu tezin peşinden koşuyorlar. Ve her seferinde yanılsalar da hatada ısrar ediyorlar. Aylardır tekrar ediyorum, etmeye devam edeceğim. Sayın Erdoğan, bakın, Türkiye Cumhuriyeti sizin yanlış tezlerinizin deneme tahtası değil. Bu koskoca ülke bir deney laboratuvarı değil. Bu ülkenin vatandaşları da sizin deney kobayınız değil ya. Yazık günah. Bakın ne oldu? Son üç ay, son üç ay. Eylül ayında Merkez Bankası faizi indirince kur arttı, enflasyon arttı. Hep beraber gördük mü? Gördük. Ekim ayında Merkez Bankası faiz indirince ne oldu? Kur yine arttı, enflasyon arttı. Kasım'da üçüncü kez Merkez Bankası yine faiz indirdi, yine kur arttı, yine enflasyon arttı. Üç kere denediniz ya.
Üç kere denediniz. Faiz talimatla düşmez. Bunlar ne yapıyor? Benzine kibrit çakıyor, patlıyor, yanıyor. Allah Allah diyor ya, böyle olmaması lazımdı. İkinci ay gene benzine kibrit çakıyor, gene patlıyor, yine yanıyor. Allah Allah diyorlar ya, niye böyle oluyor? Üçüncü kere yine kibrit çalıyor, benzin yanıyor, patlıyor. Niye oluyor bu diyorlar. İnanın bu kadar basit ya. Allah aşkına anlamıyor musunuz diye buradan ben soruyorum kendine. Daha görmüyor musunuz? Anlamadınız mı? Öğrenmiyor musunuz? Hadi bilmiyorsunuz, yaptığınız deneylerden de en ufak bir fikir almadınız mı? En ufak bir şey öğrenmediniz mi? Niçin tekrar tekrar bu ülkeye zarar veriyorsunuz? Cumhurbaşkanı ikide bir ne diyor? Ben faize karşıyım diyor. Değil mi? Bir de ne diyor? Nas diyor. Bakın arkadaşlar, burada tam ibretlik bir sonuçla karşı karşıyayız. Eylül ayından bu yana Merkez Bankası kısa vadeli faizi ne yaptı? Üç defada yüzde on dokuzdan yüzde on beşe indirdi. Ancak aynı dönemde bakın, aynı dönemde Eylül'den bu yana hazinenin beş yıllık borçlanma faizi yüzde on yediden yüzde yirmi üçe çıktı. Merkez Bankası'nın faizini talimatla dört puan indiren Erdoğan, hazinenin borçlanma faizinin tam altı puan artmasına sebep oldu. Çok açık bu ya. Bunu göremiyorlarsa gerçekten yazık ve gerçekten ayıp. Ya madem nas diyorsun, sen Merkez Bankası'nın faizine karşısında hazinenin ödediği faize karşı değil misin arkadaşlar? Böyle bir şey olur mu? Senin anladığın şekliyle nas sadece Merkez Bankası'nın faizinin için mi geçerli? Hazine ödüyor bu faizi, hazine. Eylül'den bu yana hazinenin ödediği faiz tam altı puan arttı. Senin yanlışların yüzünden bu ülkenin hazinesi tam altı puan daha fazla faiz ödemeye başladı. Üstelik bu faizler, bakın hazinenin ödediği faizler bütçeden, vatandaştan toplanan, milletten toplanan vergilerle ödeniyor. Merkez Bankası'nınki aldığı faiz, hazineninki verdiği faiz, bütçeden ödediği faiz. Bu yılki iki bin yirmi bir yılında bütçedeki faiz ödemesi yüz seksen milyardı arkadaşlar. yüz seksen katrilyon. Zaten artı artı geliyor. Bizim dönemimizde elli milyar civarındaydı. Her sene sabit. Ekonomi büyüyor, şu var bu var ama elli milyar civarında ortalama ödeniyordu. Bu sene yüz seksene çıktı. Gelecek yılın bütçesinde, şu, şu anda görüşülen bütçede tam iki yüz kırk milyar, iki yüz kırk katrilyon eski parayla faiz ödemesi koydular. Bu tabii eski kur ve eski faize göre. Kur çıktı mı sekizden on dörde, on beşe, on altıya?
Faiz çıktı mı? Hazinenin ödediği faiz yüzde on yediden yüzde yirmi üçe ne olacak? Bu iki yüz kırk milyarın da çok üzerinde bir faiz ödemesi olacak gelecek sene. Bütçeden ödenen bu faiz hazinenin borçlanma faizi bakın. Bütçedeki faiz ödeneği hazinenin borçlanma faizi. Erdoğan'ın bundan bahsettiği yok. Varsa yoksa kafayı takmış Merkez Bankası'na, bağımsız bağımsız deyip duruyordu ya. Ne oldu? Ele geçirdi şimdi, tamam. Talimatla da her şeyi yaptırıyor Merkez Bankası'na, yaptırıyor. Faizi indirtiyor. İyi de hazinenin faizine ne oluyor? Hazinenin ödediği faiz şu anda gerçekten çok yüksek bir faiz arkadaşlar. Bakın bu Merkez Bankası faizi değil. Gerçekten anlamıyorlar. Merkez Bankası'nı faizini düşürdük diyorsunuz da hazinenin faizlerini patlattığınızdan niye bahsetmiyorsunuz? Bir de ondan bahsedin ya. Bir de ondan bahsedin. Ben faize karşıyım. E ne oldu? Sonuca bak, sonuca ne oldu? Karşıyım diye mücadele etmeye çalıştığın faiz sonunda hazinenin borçlanma faizi olarak patladı. Geldiğimiz nokta bu. Ne diyordu? Benim alanım ekonomi diyordu. Ben ekonomistim diyordu. Bu işin kitabını yazdık diyordu. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Sonuca bakacağız, sonuca. Karne ortada. Karne ortada. Karne yüksek kur, yüksek enflasyon ve hazinenin daha yüksek borçlanma faizi. Sonuç bu. Gerisi laf salatası. Hiç bakmayın. Sonuca bakın, sonuca. İşte Erdoğan yüzünden bu ülkenin hazinesi beş yıl vadeli borçlanırken, yani tam beş yıl boyunca artık yüzde on yedi değil yüzde yirmi üç faiz ödeyecek demek. Bakın geçen sene, geçen hafta salı günü beş yıl vadeli hazine borçlanma yaptı. Bu ne demek? beş yıl boyunca sabit bu faizi ödeyeceğim demek. Bakın bir yılda da bitmiyor ha. Şu anda yüzde yirmi üç dediğimiz faiz beş yıl vadeli faiz. Bu ne demek? Bugün borçlandığı zaman ileriye doğru beş yıl boyunca yüzde yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç ödeyeceğim demek. Kısa vadeli falan da değil. Merkez Bankası'nınki kısa vadeli ha. Gecelik ya da bir hafta. Ama hazineninki beş yıl vadeli faizden bahsediyoruz. Gecelik haftalık faizle oynayayım derken, oraları kurcalarken aynı bilmeyen birisinin komplike bir makineye, elektronik bir cihaza keserle, baltayla müdahale ettiği gibi bilmediği bir alana müdahale ederken asıl öbür tarafta bu milletin tam beş yıl boyunca altı puan daha faiz ödemesine sebep oluyor. Sonuç bu.
Arkadaşlar gerçekten ekonomimizi mahvettiler. Berbat ettiler. Bunların saçmalıkları sebebiyle yetmiş yaşındaki emeklilerimiz yağmur altında ekmek kuyruğunda bekliyor ya. Sadece bu kötü yönetim yüzünden. Bu kötü yönetim sebebiyle esnafımız ışıklarını açmadan dükkanına müşteri bekliyor. Elektrik fiyatları aldı başını gitti. Yakamıyorum diyor. Gündüz saatlerinde sıfır. Ha, akşama doğru hava kararınca on tane ampul varsa dükkanda birini yakıyor, onunla idare ediyor. Vatandaşın evine bakıyoruz, buzdolapları boş. Hani Erdoğan övünüyordu ya, Avrupalılar arabaların depolarını doldurmaya buraya geliyor diye. Ya bizim kendi vatandaşımız dolduramıyor deposunu artık. Ne deposu ne arabası, artık tenceresini dolduramıyor vatandaşımız. Bunların yanlışları sebebiyle pazara giden kadınlar, Çanakkale'de şahit oldum, bir torpaya üç adet biber alıp ancak evine dönebiliyor. Ve ısrarla, inatla devam ettiğiniz bu hatalar sebebiyle kendi vatandaşlarımız bu ülkeyi terk ediyor. Çok üzülüyoruz. Gençlerin yüzde yetmişinin, yüzde sekseninin terk etmek istediği bir ülke oldu burası. Görmüyor musunuz bunu? Bilmiyor musunuz? Duymuyor musunuz? Değerli arkadaşlar bakın dün bir de haberlere yansıdı. Ne yapacaklarmış? Dövize endeksli iç piyasa için tahvil çıkaracaklarmış. Biliyorsunuz bakın zaten vatandaşlarımız bazen ellerindeki üç kuruşluk para erimesin diye döviz alabiliyor. Çünkü Türk lirasına güvenin yerlerde süründüğü bir dönemdeyiz. Dolayısıyla banka hesaplarında döviz cinsinden birikim yani mevduat şu anda tarihi yüksek bir seviyede. iki bin bir iki bin iki krizinde bile bankalardaki döviz mevduatı bu kadar yüksek olmamıştı. Oran olarak yani Türk lirası ve döviz mevduatının oranına bakıyoruz. iki bin bir iki bin iki krizinde bile bu rakamları görmemişti. Şu anda yaklaşık yüzde altmış beş. Yani bankalarda vatandaşımızın yüz lirası varsa bunun tam altmış beş lirası döviz cinsinden tutulan mevduat. Bu paramıza güvenin ne kadar azaldığının herhalde en önemli göstergelerinden birisi. Kendi vatandaşımız kendi paramıza artık güvenmiyor. Haklı olarak. Hükümet de çözüm bulmuş. Dövize endeksli tahvil. Yani diyecek ki sen döviz alma, bu tahvili al. Tahvili dövize göre değerlendireceğiz, sonra sana ödeyeceğiz. Yani Merkez Bankası'nı döviz borcuna batırdıkları yetmiyormuş gibi bir de bu ülkenin hazinesini kendi vatandaşına dövize endeksli bir şekilde borçlandırmaya başlıyorlar.
Biz bunu sıfırlamıştık. Bakın bizden önceki dönemde o doksanlarda bunu yapıyorlardı. Yani hazine iç piyasa için dövize endeksli veya döviz cinsinden borçlanma yapıyordu. Biz bunu kaldırdık, eski borçları ödedik, sıfırladık. Sıfırladıktan sonra bir daha asla böyle bir şey yapmadık. Şimdi o eski döneme yeniden sürüklüyorlar ülkeyi. Ya bir ülkenin hazinesi, milli hazinesi kendi vatandaşına borçlanırken başka bir ülkenin para birimiyle borçlanır mı? Hani millilik? Hani yerlilik? Hala akılları nerelerde ya? Gerçekten inanılır gibi değil yani. Hukuka uyalım. Hukuk devletini tesis edelim. Güveni böylece oluşturalım. Ya şu ülkeyi düzgünce yönetelim de ekonomi düzelsin diyeceklerine her türlü cambazlığı deniyorlar inanın. Her türlü cambazlığı. Bunlar boş çabalar arkadaşlar, boş. Kaybedecek bir dakika bile yokken bu tür işlerle oyalanan bir iktidar ciddiyetini tamamen yitirdiğini artık ilan etmiştir. Karşımızda hukuksuzluğu içselleştirmiş, ciddiyetsiz, kötü bir yönetim var. Her alanda krizin içindeyiz. Bakın sadece şu anda bir ekonomik krizden bahsetmiyoruz. Yargıda adalet kalmadı. Mecliste milli iradenin esamesi yok. Ekonomide kaynak kalmadı. Hastanelerde sağlık kalmadı arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz Türk Tabipler Birliği çağrısıyla sağlık çalışanlarımız grevde. Ameliyatlar yapılamıyor. Evet, ameliyatların dahi yapılamadığı günlerden geçiyoruz. İlaçlar bulunamıyor. Sağlık çalışanlarımızın maalesef gün yüzü görmediğini izliyoruz. Avrupa'nın en düşük sağlık çalışan ücretleri bizim ülkemizde şu anda. En yoğun çalışma şartları da, en ağır çalışma şartları da bizim ülkemizde. otuz altı saatlik nöbetlerle oldukça zor şartlarda hem kendileri hayatta kalmaya çalışıyorlar hem de hastaları hayatta tutmaya çalışıyorlar. Bir de ne yaptılar geçtiğimiz günlerde? Sayın Erdoğan ve ilgili bakan gazetecilerin önünde böyle müjdeyi kim verdim kim verecek yarışıyla adeta hekim ücretlerine zam yapılacağını duyurdular. Üstelik bu açıklamada diğer sağlık personelinin ücretlerine dair de tek bir laf edilmedi. Hemşireler, teknisyenler, sağlık çalışanlarının diğer bileşenleri de dışlanmış oldu. Sağlık, sağlık camiasında böyle itinayla adeta birbirlerine düşürdüler. Sonra ne çıktı? Zam müjdesi fos çıktı. Balon çıktı. Meğer zam dedikleri zaten döner sermayeden gelen ek ödemenin maaşlara yansıtılmasından ibaretmiş. Ama herkesi önce birbirine düşürdüler. Ondan sonra da bu saçmalığın içinden çıkamayacaklarını anlayınca mecliste ilgili yasa maddesinde geri çektiler. Döndüler sıfırın baş noktasına, başlangıç noktasına.
Özetle bu konuyu da ellerine, yüzlerine bulaştırdılar. İşte şimdi zor şartlarda çalışan sağlık çalışanlarımız sesini en azından duyurabilmek için bugün grev yapıyor. Temennimiz en kısa sürede bu adaletsizliğin sona ermesi ve sağlık çalışanlarımızın huzurlu çalışma ortamının tesis edilmesi. Ancak biliyoruz ki bu iktidarın bunu yapma kapasitesi de kalmamış durumda. Bunu çok iyi görüyoruz. Bizim hedefimiz, bizim planlamamız çok açık. Sağlık çalışanları mesleklerinden soğutan bir çalışma koşuluyla karşı karşıya ve biz işte o koşulları düzelteceğiz. Bu koşulu ortadan kaldıracağız. Tedavi alanın da verenin de memnun olduğu bir sistemi hızlı bir şekilde oluşturacağız. Bunu yapmak zorunda olduğumuzu ve yapacak kadrolara sahip olduğumuzu da çok iyi biliyoruz. Biliyorsunuz biz her alanda doksan ve üç yüz altmış günlük acil eylem planlarımızı hazırlıyoruz ve açıklıyoruz. En kısa zamanda sağlığın devası olacak eylem planımızı da kamuoyuyla paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, bu krizden çıkışın yolu belli. Hem maliyetleri hem de fiyatları aşağı çekmenin yolu belli. Bunun yolu hem sistem değişikliği hem de iktidar değişikliği. Bugünkü iktidara ayrılan sürenin artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bunun için öncelikle Sayın Erdoğan'la krizlerin ortağı Bahçeli ile vedalaşacağız. Bakın görün o zaman bu ülkenin ekonomisi nasıl rahatlıyor. İnanın seçimlerden sonra bu ülkeyi düzgün yönetecek bir kadronun iş başına geleceği şöyle belli olsun. Seçimlerden sonra nasıl bir ekonomi politikası uygulanacağı ile ilgili net bir tablo ortaya konsun. Anında ekonomik göstergeler düzelmeye başlar. Anında. Yani bu hükümetin gitmekte olduğu ve çok daha güçlü ve çok daha düzgün yönetecek bir kadronun iş başına geleceği belli olsun, hemen ekonomik göstergeler düzelmeye başlayacaktır. Biz kuşkusuz bir iktidar değişikliği, bir yönetim değişikliğinin şart olduğunu düşünüyoruz. Ama bir yandan da sistemi değiştireceğiz. Sistem değişikliği de önemli. Ülkeyi gece yarısı kararnameleriyle fakirleştiren partili, taraflı Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden inşallah ilk fırsatta kurtulacağız. Milletimizin Milletimizin her kademede belirleyici olduğu güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz. Şu andaki bu ucube sistemin tüm enkazını da kısa sürede temizleyip hukukun üstünlüğüne ve güçler ayrımına dayanan yepyeni bir sistemi inşa edeceğiz. Taraflı Cumhurbaşkanlığı sisteminin önemsizleştirdiği Gazi Meclisimizi ayağa kaldıracağız, güçlendireceğiz. Türk, Kürt, Sünni, Alevi hiç fark etmez. Yaşam tarzı, cinsiyeti, sosyal statüsü hiç fark etmez. Temel hak ve özgürlükleri herkes için güvenceye kavuşturacağız. Demokrasiyi bütün kurum ve kurallarıyla güçlendireceğiz. Yasama, yürütme ve yargı her biri ayrı ayrı güçlü olacak. Yargının yürütme üzerinde etkin bir denetim fonksiyonu olacak. Meclisin yasama organının yürütme üzerinde etkin bir denetim gücü olacak. Ekonomiyle ilgili bağımsız kurumlarımızın güvencesi olacağız. Tüm sorunlarımızı demokrasiyi ayağa kaldırarak çözeceğiz.